Senin ve benin ötesine bir yolculuğa hoş geldiniz. Lütfen rahatça oturun ya da uzanın. Farkındalığınızı nefesinize getirin ve beraber uzunca on nefes verelim.
Rahatça nefes alıp vermeye devam edin. Ve her verdiğiniz nefeste biraz daha rahatlayın, biraz daha hafifleyelim. Şimdi farkındalığını içinde bulunduğun odaya getir. Odadaki hava, duyduğun sesler, hava moleküllerinin ses dalgalarını titreşimle kulak zarlarına getirmesi, elbisenin tenine değişi ya da teninin havayla temasını, oturduğun yer ya da uzandığın yatak ve vücudunun yer çekimiyle olan ilişkisini biraz daha farkındalığında tut. Şimdi hava moleküllerinin her nefeste vücuduna giriş ve her verdiğin nefeste vücudundan çıkışına odaklan. Nefes al ve nefes ver. Gayet rahat ve sakin.
Şimdi farkındalığını tekrar kendi içinde tutarak yolculuğa hazırlan. Ama bu yolculukta ne bir çanta lazım, ne bir bavul, ne de bir bilet. İçten içe bir yolculuk, senin ve benin ötesine bir yolculuğa. İçinde bulunduğun odadan farkındalığın, içinde bulunduğun binaya, binadan içinde bulunduğun şehre uzansın. İçinde bulunduğun ülke, dünya arazisi ve de atmosferden yavaşça yükselmeye başla farkındalığınla. Ve hafifçe uzaya ve eter boşluğuna doğru süzül. Bu boşlukta süzülürken yavaşça ayakların, avuçların, onlar da süzülmeye başlasın. Bırak. Sanki koptu vücuttan, uzandı gidiyor. Bacaklar ve kollar, kalçalar ve omuzlar uzansın uzanabildiği kadar uzay boşluğunun en uç bucak köşelerine. Hafiften hafife gövde ve kafa ve aynı zamanda düşünceler, yapılacaklar. Fark et ve bırak.
Düşüncelerle beraber vücutta şu an hakim olan hisler ve duygular. Fark et ve bırak. Uzay boşluğuna süzülsün, gitsin. İhtiyacın olan her şey geri geldiğinde seni bekliyor olacak. Şimdilik bırak. Aklındakiler, aklına geldikçe fark et, hisset ve uzay boşluğuna bırak gitsin, eterde uzansın. Hisler ve duyguların ötesinde bildiklerin ve hatta sevdiklerin. Kısa bir süreliğine onları da fark et, hisset ve uzay boşluğuna bırak, süzülsün, uzasın, uzaklaşsın. Uzay boşluğunun karanlığında zamandan ve mekandan yavaş yavaş uzaklaş. Ne varsa fark et, hisset ve bırak. Bu boşluk, yolculuk bu karanlığa ve istikamet bu hiçliğe doğru uzansın. Bu karanlıkta ve yoklukta seyrederken Sanki bir yıldız kümesi. Hiç görmediğin ve hiç bilmediğin bir yıldız topluluğuna doğru seyrine başla. Uzakta bu senin için toplanmış yıldızların uzakta parıldayan ışıltısına doğru yaklaştır kendini. Yıldızların ışıltısını, parıltısını ve sana özel olan rengini fark et, hisset ve onlara doğru süzül. Yaklaştıkça onların arasından süzül, onların içinden süzül ve bu yıldızların da ötesinde bir köşe, bir kenar ve yaşanmış ve bilinmişliklerin hepsinin ötesinde bir sınır çizgisi olduğunun farkına var. Bu sınıra doğru yaklaş. Yaklaştıkça anlıyorsun ki bu sınırın ötesinde senden bir parça, senin ötesinde bir benlik seni bekliyor. Bu sen, koşulsuz sen, bu sen, öz sen, Ve bu sen, karşılıksız sen, her şeyin temelindeki koşulsuz sevgi ve karşılıksız aşk kapısı. Hazır olduğunda geç bu kapıdan, açılsın kapı ve geç ötesine. Buradaki senin ve sensizliğin farkına var. Bu boşlukta belki bir sarılma hissi, belki bir gözyaşı, belki de hafif bir tebessüm karşılamıştır seni. Bu sarılmayı hisset. Var olan gözyaşı yok olsun. Var olan tebessüm yok olsun. Var olan sen yok olsun. Var olan ben yok olsun.
Bu yokluğun içerisinde kayıtsız ve koşulsuz bir aşk olsun. Bu aşk seni doyursun, bu aşk beni doyursun. Ama artık ne sen olsun ne de ben. Senin ve benin ötesinde bu aşk hep var olsun. Her şeyin parçası ve her şeyin ötesindeki bu varlık her zaman senle beraber olsun. Bu beraberlikle geri dönüş yolculuğuna başlamadan bu sensiz ve bensizlikten aşağıdaki küçük sene bir bak. Hafifçe nefesinle o küçük dünyadaki küçük sene gönlünden, içinden selam olsun. Hazırlandığında ve de hazır olduğunda Sen artık aynı sen olmadığında yavaştan geri dönüş seyahatine başla. Sana özel yıldızlar yolu göstersin. Açıl tekrar derin semaya. Yıldızların arasından süzül eter boşluğuna. Duyguların ve düşüncelerin sana rehber olsun. Huzur olsun. Aşk olsun. Eterden atmosfere yaklaştıkça vücudun sana ev olsun, araç olsun. Koşulsuz aşk amaç, biz de bu amaçta araç olsun. Atmosferle birlikte yer çekimini hisset. Geniş dünya arazisi, bulunduğun ülke, yaşadığın şehir hep aynı şekilde.
Ama bir başkalık var sende. O da içten içe huzur olsun, aşk olsun. İçinde bulunduğun bina, şu an olduğun oda, oturduğun ya da uzandığın konum, nefes al ve nefes ver. Farkındalığın gelsin kollarına, bacaklarına, başından aşağı huzur dolsun. Yüzünde hafif bir tebessüm kaysın aşağıya, kalbine konsun ve bu yolculuk hayır olsun. Hazır olduğunda yavaşça gözlerini aç. Eğer uzanıyorsan sağ tarafına doğru dön ve yolculuğun tamamlandı. Geldiğin tekrar buraya. Nefes al ve nefes ver. Tekrardan hayır olsun, huzur olsun ve hiç bitmeyen aşk olsun.